Tekirdağ merkezli beş ilde yapılan eş zamanlı olarak gerçekleştirilen operasyonda terörist başı Duran Kalkan'ın yakın koruması dahil yirmi dört kişi gözaltına alındı. P K K K C K silahlı terör örgütü içerisinde bölücübaşı Abdullah Öcalan'ın talimatlarıyla alternatif meclis şeklinde oluşturulan ve terör örgütünün önderlik projesi şeklinde sahiplendiği Halkların Demokratik Kongresi içerisinde faaliyet yürüttükleri tespit edilen şüphelilere yönelik gerçekleştirilen Trakya ikinci Dalga operasyonunda Tekirdağ ilinde on bir, Çanakkale ilinde beş, İstanbul ilinde iki, Edirne ilinde bir, Kırklareli ilinde bir şüpheli şahıs olmak üzere toplamda yirmi şüpheli yapılan eş zamanlı operasyon neticesinde yakalanarak gözaltına alındı.